Sevgili seyirciler, Genç MÜSİAD geçtiğimiz günlerde Paris'te kısa adı 3T olan Tanı, Tanıştır, Ticaret Yap konseptiyle bir program düzenledi. Fransa İş Programı çerçevesinde üyelerinin ticaretini geliştirmek için düzenlenen program, Fransa, Almanya, Cezayir ve Türkiye'den gelen üyeleri bir araya getirdi. Son derece verimli geçen iş programında önemli mesajlar da verildi. İzliyoruz.
Genç MÜSİAD, Fransa İş Programı çerçevesinde üyelerinin ticaretini geliştirmek için Paris'te kısa adı 3T olan Tanı, Tanıştır, Ticaret Yap programı düzenledi.
Paris'ten herkese merhabalar değerli VİZYON izleyicileri. Efendim bugün Paris'in banliyölerinden 91 bölgesinde Laleler Düğün Salonu'ndan merhaba diyoruz sizlere. Tatil öncesi Genç MÜSİAD Paris'in 3T yani tanı, tanıştır, ticaret yap temalı düzenlemiş olduğu resepsiyona götürüyoruz şimdi sizleri. Birlikte izliyoruz.
Genç MÜSİAD Paris'in ev sahipliğinde gerçekleştirilen iş programı, Fransa, Almanya, Cezayir ve Türkiye'den gelen üyeleri bir araya getirdi.
Haysiyetli alim, adaletli emir, ahlaklı tacir. İşte tüm bu konularla dertlenen erdemli insanların gönül birlikteliğinden doğdu Genç MÜSİAD.
Sinevizyon gösterimiyle başlayan programın ilk bölümünde söz alan üyeler kendilerini tanıtarak faaliyetleri hakkında bilgi verdi. Daha sonra verilen arada mikrofonumuzu Türkiye'den gelen genç MÜSİAD yöneticilerine uzattık.
Değerli izleyenler, Genel Başkan Yardımcısı Emre Köse ile beraberiz. Kendisi Türkiye'den bugün geldi, aramızdalar. Kendisine bir merhaba diyelim efendim, merhabalar.
Merhaba efendim.
Çok güzel bir program gerçekten. Çok teşekkür ederiz. Sizden de bir dinlemek istiyorum. Gençlerimizi nasıl buldunuz burada, özellikle dünyanın birçok kıtasından gelen başkanlarımız, üyelerimiz var.
Çok dinamik bir ekip vardı. Bizim zaten Paris özelinde konuşmak gerekirse ekibin dinamikliğiyle ilgili hiçbir şüphemiz yoktu. Diğer şubelerimizden de Avrupa'daki, özellikle Avrupa'nın birçok yakın bölgesine gelen şubedeki üyelerimizle birlikte çok güzel bir program oldu. Yorucu ama gerçekten çok tatmin edici bir program oldu bizler adına. Memnunuz.
Genç MÜSİAD olarak Fransa'da çeşitli ziyaretler yaptık. Aynı zamanda markalaşan programımız 3T programını icra ettik. Burada hem Fransa şubemizin ev sahipliğinde hem de yurt dışındaki diğer teşkilatlarımızın katılımıyla beraber ve genel merkezimizin katılımıyla beraber bu markalaşan programımızı da burada üyelerimizle beraber icra ettik. Tabii Fransa'da bunu icra etmek, bunu gerçekleştirmek bizim için önemliydi.
Bu yapacağımız diğer etkinliklerin de aslında bir noktada habercisi. Dolayısıyla bunları artırarak devam etmeyi umut ediyoruz. Bugün burada bizi ağırlayan Fransa ekibinde de ve sizlere de katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle Paris şubemizin çok güzel bir ev sahipliği oldu. O yüzden kendilerine teşekkür etmek isterim. Tabii malumunuz pandemi dünyasında dünya 2 senedir bir sıkılmışlığın, bir atıllığın içinde boğuluyordu. Dolayısıyla biz Genç MÜSİAD olarak burada üstümüze bir rol düştüğünü dikkate alarak özellikle son bir senede dünyada çeşitli ülkelerde iş seyahati programları düzenledik. Tiflis'te, Almanya'da, İsviçre'de ve diğer çeşitli ülkelerde yaptığımız iş seyahatleri programında bu pandeminin pasifliğini üstümüzden atmaya çalıştık. Tabii burada Batı Avrupa'da ülkemizin ciddi bir ticari hacmi var. Burada ciddi bir potansiyel var. Dolayısıyla bugün burada ev sahipliğini Paris şubemizin yaptığı organizasyonda güzel bir program icra ettik. Ben çok verimli bir program olduğuna inanıyorum. Nitekim meyvelerini de toplayıp ülkemize döneceğiz ve inşallah ihracatla ülkemize de bir katma değer sağlayacağımızı düşünüyoruz.
İş programının ikinci bölümü Genç MÜSİAD Paris Başkanı Yunus Başol'un konuşmasıyla başladı.
Önümüzdeki faaliyetlerimizde Türkiye-Fransa arasındaki ticari ilişkileri güçlendirmek, Fransa pazarına girişimcilerimizi kolaylaştırmak adına gayret göstermeye devam edeceğiz inşallah.
Genç MÜSİAD Genel Merkezi'nden gelenler de farklı coğrafyalardan üyelerine hitap etme fırsatı buldular. MÜSİAD Paris Başkanı İlkan Cengiz ve Yönetim Kurulu üyesi Osman Başol'un konuşmalarının ardından genel merkezden gelen yöneticiler Genç MÜSİAD Paris Başkanı Yunus Başol'a bir hediye takdim etti.
Değerli izleyenler, bu güzel programa ev sahipliğini Genç MÜSİAD Paris yaptı. Şimdi yanımızda Genç MÜSİAD Paris yönetimi var. Yönetim adına başkana mikrofonu uzatacağım. Merhabalar.
Merhabalar. Buradan gerçekten tüm Genç MÜSİAD ailesine, MÜSİAD ailesine teşekkür ediyorum. Başkanlarımıza, üyelerimize bu programımıza katılım gösterdiği için. Gerçekten güzel bir program oldu. Sabah Büyükelçilik ziyareti yaptık. Ondan sonra OECD Başkanı'nı ziyaret ettik Paris'te ve GİDE Avukatlık Bürosu'nu ziyaret ettik. Gerçekten verimli bir toplantılar oldu. İnşallah bunların devamını da getireceğiz.
Evet, bugünkü programla ilgili biraz konuşalım. Neler söylersiniz? Genel merkezden de bayağı katılım yoğun.
Evet, programımız Tanı, Tanıştır, Ticaret Yap. Gerçekten verimli bir toplantı. Çünkü bu programa arkadaşlar, üyeler ve başkanlar dünyanın ayrı yerlerinden geliyorlar. Fransa, Paris olsun, Strasbourg yani Fransa genelinden, Almanya genelinden, Türkiye'den geliyorlar. Gerçekten bu toplantılar verimli çünkü bu arkadaşlar ithalat, ihracat konusunda da güzel biznesler yapabilirler. Çok güzel bir şey gerçekten. Buradan bütün genç girişimcilerimize sesleniyoruz. Gerçekten biz Paris Yönetim Kurulu olarak onlara yardım etmeyi isteriz.
Instagram hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirler. Young MÜSİAD Paris diye girebilirler. Maille de ulaşabilirler. Bizlere katılıp üye de olabilirler. Bu gösterdiğimiz faaliyetleri de inşallah beraber devamını getirebiliriz.
Efendim ben bir kez daha teşekkür ederim bu güzel organizasyon için. Aynı zamanda hepinize başarılar diliyorum, iyi tatiller diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum sizler de bu programa katıldığınız için. Sağ olun.
Son derece verimli geçen etkinlik yemek programıyla sona erdi.